Evet arkadaşlar, bugün Mart'ın sekizi Safranbolu'dayız. Ee, bugün Sezai abinin bahçesinde erik aşlayacağız. Ee, bugün e, birkaç tane yarma aşı tekniğini göstermek istiyorum sizlere. Ee, neden yarma aşı yapıyoruz? Mevsimi itibariyle daha ağaçlarımıza tam su yürümedi. Onun için genelde yarma aşı yapıyoruz. Ee, grupta arkadaşlarımız soruyorlar, sürekli yarma aşı yapıyorsun. Çünkü e, mevsimi itibariyle yarma aşı yapmamız gerekiyor. Ve şu anda sert çekirdeklileri aşılıyoruz. Sert çekirdeklilerde e, ağaç şu kalınlıktaki, bundan daha ince kalınlıktaki ağaçlara e, yarma aşıyı tavsiye ediyoruz. Yarma aşı herkesin yapabileceği çok basit. E, birkaç tane e, püf noktası var. Onlara dikkat ettiğiniz zaman tutması garanti aşılardan bir tanesi. Onun için yarma aşı yapıyoruz. Şimdi şöyle ağacımıza bakıyoruz önce. Ee, çok soruluyor mesela ağacın neresinden aşılayalım, neresini keselim. En az şöyle bel hizasında, e, keseceğimiz yer bel hizasında olsun. Ve ağacın kabuk yarılabilecek budaksız bir yerini seçiyoruz. Mesela şurası gayet uygun. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Mesela şuradan yapacağım. Bakın şurası pürüzsüz. Gayet güzel kabuk, e, kabuk dedim, gayet güzel yarma, e, yani yarıp da e, ağaca zarar vermeyecek bir yeri. Şöyle kesmeye başlıyoruz. Arkasından da kesim alıyoruz. Evet. Şöyle ağacımızı aldık. Bakın güzel bir pürüzsüz bir kesim yüzeyi oluştu. Şimdi kalemlerimiz şu şekilde. Kalemin bir tanesini Hüseyin Uyanık kardeşim gönderdi. Onun kalemi şu. Şunu da başka bir abimiz gönderdi. O da bunun, bu kalemlerden aşı yapacağız bugün. Bir tanesine bakın her zaman söylüyorum. E, kalemlerimizin üzerinde sürgün gözü olacak arkadaşlar. Tek yıllık kalemler ve sürgün gözlü kalemler olacak. E, mecbur kalmadıkça meyve gözlü kalemleri kullanmıyoruz.
Şöyle ortalama şöyle şu büyüklükte olacak. Birkaç günkü birkaç günkü paylaşımlara bakıyorum. Arkadaşlar hep şöyle şu şekilde uzun kalem kullanıyorlar. Ee, kalemlerin üzerinde üç göz olacak. Bakın şurayı açacağız. Şurası anacın e, anaca girecek kısım. Buradan itibaren üç göz olacak. Bunun fazla gözlü olması dezavantaj. Neden? Çünkü buradan beş altı tane gözden patlayıp e, sürecek. E, yani beş altı tane gözü beslemesi mi daha kolaydır kalemin anacın? üç tane gözü beslemesi mi daha kolaydır? E, ya tabii ki de üç tanesini şöyle üç gözlü kalem aldık. Şimdi kalemlerimizi açarak aşımıza başlıyoruz. Şöyle. Bakın. Şurası anacın içine girecek kısım. Şurayı önce belirliyorum. Şöyle bir kesik atıyorum. Sonra sonra buraya her zamanki gibi kerti yapıyorum. Bu kerti anacın odunsu kısmına oturacak. Şöyle karşısına da yapıyorum. Kalemi yontarken sürekli çeviriyorum kalem elimde. Çünkü iki tarafı da orantılı olması lazım. Şurayı en az, şu kısmı en az, şu parmağımızın şu kısmı kadar olması lazım. Hatta şöyle olursa daha daha güzel olur. Yani şu kadar uzun olursa şu anaca girecek kısım daha daha güzel olur. Bakın kalemimizi şu şekilde şöyle burada kalından inceye doğru, kalından inceye doğru. Şurası arkası. Şimdi ikinci kalemimizi alıyoruz. Şöyle. Şimdi şurası iç kısma gelecek. Şuraya bir kert atıyorum. Sonra burası odunsu kısma yerleşecek yer. Oraya da karşılıklı kert atıyorum. Sonra kalemi pürüzsüz hale getiriyorum. Kalından inceye doğru, bakın kalından inceye doğru pürüzsüz hale getiriyorum. Şöyle. Bakın. Burası dışta kabuğa gelecek nokta. Şurası da içteki kısım. Şimdi ağacımızı perdahlayalım.
Testerenin yaktığı ölü dokuyu kaldırıyoruz. Bakın hemen zaten siyahlamış orası. Havayla temas ettiği için hemen renk değiştirmiş. O bölgeyi oradan kaldırıyoruz. Şimdi ağacımızı yaracağız. Şöyle bir yeni bir yarma baltamız var arkadaşlar. Bunu Ayhan Çağultay abimiz yeni tasarladı. <laughs> Adama dedik yarma baltası yap. Adam resmen şaheser yapmış. Yani buna şimdi nasıl kıyacağız da e, buna çekiç vuracağız bilmiyorum. Eline koluna sağlık. E, Ayhan Dadaş abimiz, Dadaş Bıçakçılık. Bütün aşı malzemelerini kendisinden tedarik edebilirsiniz. Gayet güzel işçilik var malzemelerinde. Evet arkadaşlar, ağacımızı yarmaya geçebiliriz. Şöyle ağacın tam merkezini buluyoruz. Buradan yarıyoruz. Bakın bazı ağaçlarda şöyle yararken bu tarafı göster kızım. Şuradan bu tarafı göster. Bakın şöyle tam düzgün yarılmayabilir. Şurada perdeler oluşabilir. Şöyle bıçağın ucuyla şurayı açabilirsiniz. Şöyle burası yarılmış zaten. Buna gerek yok. Ağacımızı yardıktan sonra baltamızın arka tarafını saplıyoruz ve kalemlerimizi oturtmaya başlıyoruz. Şöyle bir güzelce açıyorum orayı. Güzel otursun diye. Bazen yararken tam güzel yarılmayabilir. Bakın şöyle bu taraftan gösterebilirsin. Gayet güzel oturdu. Şimdi burada ince bir nokta var. Öbür taraftan gel. Onu size anlatayım. Şimdi son zamanlarda birkaç günkü paylaşımlarda görüyorum. E, kalem, şu kalem, şu kalemin dış kabuğu şu kabuğa denk gelecek arkadaşlar. Siz ince ağaçlarda kabuk kabuğa denk getirin. E, son zamanlarda bir, bir mevzu var. E, Kalem hafif içeride olması gerekiyor diyorlar. Doğrudur. Yalnız o e, ka-, anacın kalın, kalemin ince olduğu aşılarda geçerlidir. Şu içteki dokuları birbirine örtüştürmek için hafif kalemi içeri alırlar. Doğrudur. Ama bu şekilde ince anaçlarda, e, yani kabuğu ince olan anaçlarda siz kabuk kabuğa dek getirin, aşılarınız tutacaktır. Aşılarını tutmazsa gelin hesabını <laughs> benden sorun. Siz kabuk kabuğa dek getirin yani. Ceviz hariç, bakın ceviz hariç. Ceviz de hafif içeride olabilir. Ee, ben cevizde de kabuk kabuğa dek getiriyorum. Sıkıntı yok. Ee, söyledikleri şey, kalın ceviz anaçlarında kabuk çok kalın. Onun için kalem dışta kalmasın. İçerideki dokular örtüşsün diye biraz hafif içeri alıyorlar kalemi. Doğrudur. Ama bu şekilde e, kabuğu ince olan ağaçlarda siz kabuk kabuğa dek getirin. Hiç sıkıntı olmayacaktır. Aşınız gayet güzel tutacaktır. Şöyle streç ile sarıyorum. Bakın bütün, bütün yara yerlerini kapattık. Ne çamur ne başka bir şey. Yok işte tuğla hamuruymuş, tuğla çamuruymuş, başka bir şeymiş. Hiçbir şeye gerek yok arkadaşlar. Güzel streçle sardık. Buradaki mantık aşı yerlerinin hava almaması.
Kolay.
Evet. Şimdi kot bezimiz var. Her zamanki gibi. Bunu böyle bu şekilde sarıyoruz. En son bant ile bantlıyoruz. Dur. Bandı ne yapıyorduk kızım?
Alta, şu alta denk getirmeyeceğiz.
Bandı evet, altta, alt, alta geçirmiyoruz bandı. Evet. Böyle bu şekilde.
Ağaç güzeli.
Sonra içine hafif nemli toprak dolduruyoruz. Herhangi bir toprak olabilir. Hafif nemli olması yeterli.
Kuru toprağı ıslatabilirler mi?
Kuru toprağı ıslatabilirler de. Hafif nemli toprak işinizi görür. Herhangi bir toprak. Şöyle. Burada aklınıza bir soru kalabilir. Kalemlerin bir iki tanesi toprağın içinde kaldı. Hiç sıkıntı yok. Onlar toprağın içinden onu sürüp söküyor. Zaten birer kalem de dışarıda. En son aşı macunu ile kalemlerin üzerini kapatıyoruz.
Şöyle çok az bir miktarda kalemler nem rutubet kaybetmesin diye kalemlerimizin üzerini kapatıyoruz.
Vurunca
Şimdi ikinci ağacımıza geçeceğiz. Evet arkadaşlar, ikinci ağacımızdayız. Buna da yarma aşı yapacağız. Armudunu beğenmediğimiz, meyvesini beğenmediğimiz bir armut ağacının başındayız. Normalde bunu buralardan aşılamamız gerekiyordu. Bakın şuradan veya şuradan, ama kabuk çok sağlıklı değil. Ee, muhtemelen yani yarılmayacaktır da, güzel yarılmayacaktır.
bunu.
Kabuk da açılmayacaktır. Onun için bunu en sağlıklı yeri neresi? Kabuk olarak. Bakın şurası. Şurası çok düzgün. Bir tanesini şuradan keseceğim. Bir tanesini de şuradan keseceğim. Bunun sadece e, bunun dezavantajı sadece e, muhafaza etmeniz gerekir. Muhafazası biraz zorlaşabilir ama yapacak bir şey yok. Çünkü buralardaki kabuk dokusu çok sağlıklı değil. Mecburen buradan keseceğim. Buradan aşılayacağım. Evet. Bunu da buradan kesiyorum. Evet. Malzemelerimizi yaklaştıralım. Şimdi şöyle aşı kalemlerimiz var arkadaşlar. Bakın ne kadar güzel sürgün görüyor musunuz? Üzerinde sürgün gözleri var. Şurayı kullanmıyoruz. İki kalem bundan atacağım. İki kalem şundan atacağım. İkisi farklı armut. Ben genelde o şekilde aşılıyorum. Farklı armutlar atıyorum. Evet, iki kalem bundan aldık. Kalemimiz biraz ince. Hiç sıkıntı yok. İki kalem de bundan alacağım. Şöyle. Bakın bu ince kalemlerden bile aşı kalemi olabileceğini göstereceğim size. Şimdi bunu biraz seri yapmak istiyorum. Videonun çok uzun olmaması, sizi sıkmamak adına bunu biraz seri yapacağım.
Şurası iç kısmı belirledik kafamızda. Şöyle yonttuk. Şöyle kertimizi daha da derinleştirdik. Çünkü kalemimiz kalın. Gayet pişkin. Şöyle arkadaşlar bakın. Ucunu bir tık daha şöyle. İkinci kaleme geçiyorum. Dediğim gibi biraz seri oluyor bu. Şöyle. Kertimizi açtık. Hemen karşısına da kerti açıyoruz. Şöyle. Şöyle. Çok basit. Bir tık daha indirebilirim şuraya. Evet. Bakın. Kalından inceye doğru. Arkası bu şekilde. Şimdi ağacımızı biraz yüksek oldu bu. Mecburen yüksek oldu. Çünkü alttaki kabuk dokusu sağlıklı değil. Onun için mecburen bu şekilde yardım. Şöyle bakın şimdi burada e, karşılıklı kalem atacağım. Şunu da aşılayacağım. Şu dalı da aşılayacağım. Şimdi şöyle yaparsak, bunu buradan yararsak kalem kalemin bir tanesi içeri gelecek. Şu, yani şuraya denk gelecek. O zaman ne yapıyorum? Şuradan yarıyorum bunu. Kalemler şurada karşılıklı olacak. Yani, yani diğer diğer aşıyla örtüşmeyecek kalemler, çarpışmayacak. Ağacın içinde de olmamış olacak. Hemen kalemleri yerleştiriyorum. Şöyle. Evet. İkinci kalemimizi yerleştiriyoruz. Evet. Şuralardan alabilirsin kızım, gösterebilirsin. Hemen ikinci dalımızın kalemini hazırlıyoruz. Bakın. Kalem ince ama gayet güzel. Bakın üç tane sürgün gözü var üzerinde. Bunlardan da aşı olabileceğini göstermek için ince kalem seçtim.
Mesela komşunuzda güzel bir meyve vardır ama çok ee, yani pişkin dal, pişkin kalem bulamamışsınızdır. Ne yapacaksınız? Bu dallardan da aşı olabileceğini bilin. Bazıları muhalefet eder, onlardan ondan aşı olmaz falan diye siz itibar etmeyin. Evet, perdahlıyoruz ağacımızı. Evet. Şimdi yarmaya geçiyorum. Dediğim gibi bak bunu bunu şimdi bu şekilde yararsam ben kalemin bir tanesi içeri gelecek. Ama şöyle yarıyorum ve kalemler şöyle karşılıklı olmuş oluyor. Ağacın içinde kalem olmamış oluyor. Şöyle şurayı hafif açıyorum bıçağın ucuyla. Karşı taraf açıldı zaten. Şimdi kalemlerimizi takıyorum. Kameramanımız biraz zorlanıyor bugün. Çünkü aşı bayağı yüksekten oldu. Evet. Şöyle. Şöyle evet. Ver kızım. Evet arkadaşlar bak burada şu şekilde kalemler böyle oturdu. Böyle bu şekilde. Şöyle. Şöyle. Evet şimdi streçlemeye geçiyoruz. Her zaman bahsettiğim gibi çamurla başka bir şeyle uğraşmıyoruz. Sadece streçle sarıyoruz. Buradaki mantığımız aşı yerlerinin hava almasını önlemek. Evet. Diğer aşımızda ayrıntılı bir şekilde anlattığım için bunu biraz seri yapıyorum ki sizi izlerken sıkmayalım. Evet.
Şöyle bezimiz var. Bir tanesini kalın.
Kot bezi.
Evet. Şunu inceye saralım. İnce olana saralım. Şöyle. Bakın. Bantla geçiyorum üzerinden. İki sefer dolamanız yeterli. Evet. İkinci dalımızı da kot bezimizle ikinci aşımızı da sarıyoruz. Burada birincisini şöyle sardıktan sonra ikincisini şöyle aşağı doğru alabilirsiniz. Hem yara yerlerini yara yerlerinin üzerinde kapatmış olur. Şöyle. Şöyle. Evet. Şimdi toprak koyuyoruz. Hafif nem, nemli toprak olması yeterli. Şöyle. Evet. Evet. Aşılarımız bu şekilde. En son
Macun.
macunla kalemlerimizin üzerini kapatıyoruz.
Değdirdik.
Evet, değdirmemiz yeterli. Zaten sıvı kıvamında. Şimdi bu aşılarımız sürmeye başladıktan itibaren şuraya yerden iki tane karşılıklı herek dayayacağız.
Ben göster.
Şöyle e, süren sürgünleri o hereklere bağlayacağız. Muhafaza edeceğiz aşımızı. Evet arkadaşlar, bugünkü e, yarma aşılarımız bu şekilde. Evet, kızımı da kameramanımızı da gösterelim. Sezai abiyle gösterelim, yanımıza alalım. Bahçe sahibimiz. Ee, e, YouTube kanalımıza abone olmayı, e, beğeni, beğeni atmayı ve yorum yapmayı unutmayın.
Teşekkür ederiz hocam. Eline sağlık.
E, evet, en son ne diyorduk kızım?
Hepinize bol aşılı günler.